Evet, diyor ki de ki içinizden gizleseniz de açığa vursanız da Allah onu bilir. İçinizden geçirdiğiniz dedikoduları bile Allah bilir diyor. Ve o göklerde ve yerde her şeyi bilir. Allah'ın her şeye gücü yeter. Dedikodularınızı bilebilir. Biz seni burada dinlerken, beni burada dinlerken atıyorum Asya'da, Hindistan'da, Amerika'daki iki insanın konuşmasında bilir. Her şeyi görür. Yani Allah'ın her şeyi bilmesi ilim değil mi? Onun her şeye gücü yetmesi kudret değil mi? Bakalım iradeyle ilgili bir şey var mı? Allah'ın dilemesiyle ilgili, bununla ilgili bir şeyden bahsetmediği için rengimiz çok iyi bu arada. Cevabımız Ceyhan pandalarım. Yeni bir iş kurmak isteyen Aslı biraz araştırma yaparak herhangi işin kendine uygun olduğuna bakar. Hangi işin kendine uygun mu değil mi buna bakar. Bu işler arasında en mantıklı olanın ev yemeklerine yönelik bir lokanta olduğunu fark eder. Bayılırım bu arada. Fast food'dan daha çok ev yemeklerini severim. Şehirde bu işi yapan sadece bir dükkan vardır. Bu dükkanı ziyaret etti. Sahibi olan kişiden işin püf noktalarının neler olduğunu ve nelere dikkat etmesini öğrendi. Bir süre sonra dükkan açtı ve kendi istediği gibi kazanç elde etmeye başladı. Buna göre bu kaderle ilgili aşağıdakilerin hangisini çıkarılamaz? Emek vermiş mi? Evet, gitmiş, araştırmış değil mi? Peki kazanç elde etmiş mi? Elde etmiş mi? Evet, işte biz buna rızık diyoruz değil mi? Başarı elde etmiş, aynı zamanda kazanç elde etmiş. Evet, ama sağlıkla alakalı bir şeyden bahsetmiyor. Çorum'un C'si. Allah'tan başka ilah yoktur. O diridir, haydır. Bütün varlığın idaresini yürütendir. Onu ne uyuklama ne de uyku tutar. Yani çok güçlüdür değil mi? Ya göklerde ve yerde ne varsa hepsi onundur. İzni olmadan katında şefaat edecek olan kimdir? O kullarının yaptıklarını ve yapacaklarını bilir. İnsanlar ise onun bildirdikleri dışında ilminden hiçbir şeyi kavrayamazlar. Onun sonsuz kudreti ve gökleri ve yeri kuşatmıştır. Onları koruyup gözetmek ona zor gelmez. O yücedir, büyüktür. Bir kere yüce, güçlü, kudret hepsi var. Yani ne anlamına geliyor bu? Allah'ın hangi sıfatı? Zaten direkt kudret demiş değil mi? Kudret var, kudreti alırım. Daha sonra diyor ki o her şeyi bilir. Allah'ın her şeyi bilmesi de ilim sıfatıydı. Ama Allah'ın her şeyi görmesiyle alakalı bir şeyden bahsetmediği için 1 ve 3 Denizli.
Allah bu alemde canlı ve cansız, görünen, görünmeyen, akıllı, akılsız birçok varlık yaratmıştır, değil mi? Bu varlıklar bu alemde düşünebilen ve akledebilen kabiliyeti ise sadece insana vermiştir. İnsana verilen tüm vazifeler ise onun akıl ve irade çerçevesini aşmayacak düzeyde tutmuştur. Yüce Yaratıcı bu mükemmel alem karşısında şuurlu, akıllı düşünebilen ve irade edebilen bir varlık olarak yarattığı insanın gücünün yetebileceğini belli bir takım sorumluluklar yüklemiştir. Hangisi buna vurgulanmıştır diyor. Bakalım. İnsan alemi içinde yaratılmış o varlıklardan biridir. Bundan bunu vurgulamamış. Daha çok insanın daha üstün, akıl verdiği için, sorumluluk verdiği için, irade verdiği için daha üstün bir varlık olduğundan bahsetmiş. Değil, eledim, cortladı. Evren ve içindeki evrenin içinde belli bir süreliğine yaratılmıştır. Bu da cortladı. Bununla alakalı bir şeyden bahsediyor. Bak hep akıl, irade, bunları arıyoruz. İnsan özgür iradesi hayatındaki her şeyi kendi belirler. Şimdi her şeyi kendimiz belirlemez. Allah'ın belirledikleri arasında seçeriz. Ama asıl anlatılmak istenen zaten bu değil. Bunu da cortladık. Yaratılanlar arasında insan farklı olmuştur. Neden? Akıl verdiği için farklı olmuştur. O otomatikman iraden oluyor ve o yüzden farklı oluyorsun diyor. Bunun değerini bil. Sorumlulukların var bu yüzden diyor. O zaman cevabımız Denizli'nin D'sidir. Evet, burada diyor ki buna göre hangisi ilişkilendirilemez? İnsan hayatını evrendeki biyolojik yasalar ve yasalara göre devam ettirir. İnsanın anne karnından başlayan serüveni ve yasalarla açıklanabilir. Yine insanı büyürken hastalanıp iyileşmesi, yediği gıdaların vücudunda meydana getirdiği değişimler bu yasalar içerisinde değerlendirilir. Bunun dışında insanın ölümü de bu yasalar içerisinde değerlendirilir. Aslında neyden bahsediyor? Biyolojik zaten söylemiş. Biyolojik yasadan bahsediyor değil mi? Biyolojik yasa. Peki biyolojik yasayla ilgili hangisi alakalı değildir diyor aslında bize. Andolsun biz insanı süzme bir çamurdan, yani insanın yaratılışı biyolojiktir. Evet. Şüphesiz o iki eşi, erkeği ve dişiyi rahme atıldığı az bir sudan, meniden yaratmıştır. Yani yine insan yaratılışı biyolojik. O karanlığı yarıp sabahı çıkarandır. Geceyi dinlenme zamanı, güneşi ve ayı ince bir hesap ölçüsünde kıldı. Bu bir insan yaratılışından, insan biyolojisinden vesaire bahsediyor mu? Aslında bahsetmiyor. Bunu eledim. Devam ediyorum. Devam ki her nefis ölümü tadacaktır. Biz sizi şerle de hayırla da deneyerek imtihan ediyoruz ve bize döndürüleceksiniz. Yine diyor bak, insanın ölümü de biyolojik yasadır diyor. Bunu da alırım ama bundan bahsetmiyor. O yüzden cevabımız Ceyhan.
Evet, diyor ki iki tane ayet var. Hangi yasalarla ilişkilidir diyor bu ayetler. Bakalım. Allah size emanetleri mutlaka ehlinize vermenizi, insanlar arasında hükmettiğiniz zaman adaletle hükmetmenizi emrediyor. Peki adaletle hükmedince insanlar arasında huzur, refah ve mutluluk artmaz mı? Bu insanların oluşturduğu topluluğa da biz topluluk demiyor muyuz? İnsanların oluşturduğu birliğe de biz topluluk demiyor muyuz? Evet, adı üstünde toplumsal yasalardır. Nerede toplumsal yasa var? Burada aldım. Göklerin ve yerin yaratılışında gündüzün ve gecenin birbiri ardında selim akıl sahipleri için elbette ibretler vardır. Göklerin ve yerin yaratılışı, birbiri ardına gelişi, sürekli devam edişi gençler fiziksel yasadır. O yüzden biyolojik yasa insan yaratılışıyla alakalıdır. Unutmayın, cortlamayın. O yüzden cevabımız Denizli. Kur'an kıssasıyla anlatılan bazı peygamberlerin aynı zaman dilimi içinde farklı kavimlere gönderilir. Yani aynı anda peygamberler gönderilir ama farklı bölgelere gönderilir. Bunu Kur'an-ı Kerim'de örneğini gördük. Bir de aynı kavme gönderilen iki kardeş vardır. Yani aynı topluluğa gönderilen iki kardeş olan peygamberler de vardır. Kur'an'da geçmektedir. Kıssaları uzunca bir şekilde yer verilen peygamberlerden biri şu şekilde dua etmiştir. Bakalım duası nasıl? Ey Rabbim, beni ve kardeşimi bağışla, bizi rahmetine gark eyle. Sen merhametlisin, en merhametlilerin en merhametlisisin diyor. Bakalım bununla alakalı aşağıdakilerin hangisi doğrudur? Hangi peygamberden bahsediyor? İki kardeş. İki kardeş. Hatta bir tanesi daha yardım etmek için var. Bir tanesi bayağı uğraşıyor o kavimle. Neydi bu? Hangi kardeşlerdi? Tabii ki de Musa ve Harun kardeşler. Hangisi şıkta var? A seçeneğinde var. Diyor ki dün gece garip bir rüya gördüm. Hayırdır inşallah. Rüyamda evrende hiçbir eşya yerinde durmuyor. Havada asılı bir şekilde dolaşıyordu. Ben de uğraşmama rağmen ayağımı bir türlü basamıyordum. Annem ile babamın odasına girdiğimde onların uyuduğunu fakat yatakta değil havada uçarak uyuduğunu gördüm. Ne kadar güzelmiş. Bu bir kabustu, korkmuş. Birden korkuyla uyandım ve Allah'a şükrettim. Neden şükrettim? Çünkü sürekli uçarak bir şeyin bıraktığın yerde durmaması insanı zorlaştıran bir şeydir. İnsan hayatını zorlaştıran bir şeydir. İki de evrende mükemmel bir düzen, mükemmel bir yasa vardı. İşte bu yasa nedir diye soruyor. Hangi yasa olabilir? Neden bahsetmiş? Yer çekimi kuvveti hangi yasa olabilir? Tabii ki de fiziksel yasadır Ceyhan.
Günümüzde yapılan bilimsel çalışmalar evrendeki fiziksel sabitelerin ve doğa koşullarının çok hassas bir dengeye sahip olduğu ortaya koymaktadır. Gerçekten fizik bilmek Allah'ın kudretini bilmektir. Gerçekten çok büyük bir fizik kuralı var dünyada. İnsanın yaşayabilmesi için en ince ayrıntısına kadar tasarlanmış. Bu hangi yasaydı? Bu insan yaratılışı biyolojik yasa. Bilim dünyasında hassas ayar olarak da bilinmektedir. Aslında bilimin bugün işaret ettiği hakikatleri ve hassas dengeyi Kur'an ayetlerinde 14 asır önce temas edilmiştir. Daha biz bunu yeni yeni keşfediyoruz aslında. Allah'ın kitabı insanın dikkatini buralara sevk ederek alemlerin Rabbi olan Allah'ın her şey bir düzen içerisinde zaten önceden ortaya koyduğunu ve Allah'ın yarattığını bilmek gerekir diyor. Buna göre hangisi ulaşılamaz? Bilimsel çalışmalardan önce Kur'an hassas dengeyi zaten vurgulamıştır. 14 asır önce diyor bakın. Evet. Allah evrendeki mükemmel düzeni geçici bir süreliğine yaratmıştır. Geçici bir süreliğinden bahsediyor mu? Hayır. Bilimsel çalışmalar evrendeki mükemmel sisteme, yani yaratılan mükemmel, yaratıcı da mükemmel. Buraya çıkıyor. Mükemmel bir sistem. Evet, bundan da bahsediyor. Allah insanların dikkatini evrendeki mükemmel düzene sevk etmiştir. Evet, insanın dikkatini bunlara sevk ediyor ki hani bir yaratıcının varlığını fark etsinler diye. Bu da doğru ama B seçeneğinden bahsetmiyor. Bazı iş alanlarında can güvenliği açısından risklidir. Bu yüzden çeşitli güvenlik önlemleri alarak çalışmak gerekir. Bunlardan birisi de inşaattır. Yeterli önlem alınmayan inşaat iş güvenliği değil mi? Alanlarına her yıl yüzlerce kaza geliyor ve birçok kişi bu kazaları sakatlanıyor ve hayatını kaybediyor. Allah yardımcıları olsun. Önemli ve yeterli şekilde alınmayan ve bunun sonucunda da kaza yaşanan inşaat kazasına kısmet, kader, alın yazısı gibi açıklamalar yanlıştır diyor. Neden? Bir kere inşaatta çalışanların kask takması, işte o yeleklerini giymesi, öncelikle kafalarını koruması değil mi? Sürekli çünkü yukarıdan bir şey düşme, bir büyük kütlede bir şeyin düşme ihtimali var. O yüzden bunun dikkate alması gerekiyor. Eğer bunu dikkate almazsa zaten bu doğru kader inancı değildir, değil mi? Elinden geleni yaptıktan sonra Allah'a ulaşmaktır. Allah'a bırakmaktır. Hangisi çıkarılamaz diyor. Tedbir alarak çalışmak kazaya engeldir. Evet. Önlem alınmayan yerde kaza olasılığı daha yüksek. Her türlü kaza anında gelebilir. Ama önlem alınmazsa daha fazla gelir. İnsanların emeklerini haksız yere yemek doğru değildir. Şimdi insanların emeklerini haksız yere yemek doğru değildir ama paragraf da bundan bahsediyor. Hayır. Gerekli önlemler almayıp kaza olunca suçun kadere atılması yanlıştır. Doğru kader anlayışı değildir. Bu da doğru. O zaman cevabımız Ceyhan.